Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. E, abone olarak desteklerinizi bekliyorum. E, bilindiği üzere E B A T V e, yayınlarına başlamış bulunmakta. E, E B A T V nedir? Uzaktan eğitim e, öğrencilerimiz için. E, şimdi bu eğitimi e, kanalı olan E B A T V sizlere nasıl ayarlanacağını göstereceğim. Öncelikle yapmamız gerekenler şöyle olması gerekiyor. E, TürkSat'a bakan bir çanağımız olması gerekiyor. Artı veya merkez sistem kullanmamız gerekiyor. Bu şekilde bu kanallar bulabiliyoruz. Yani uydu üzerinden. E, yapmamız gerekenler şöyle kumandamız üzerinden ayarlara gireceğiz. Daha aslında şöyle manuel kanal ayarlamaya geleceğiz. Buradan e, E B A T V'nin frekansını gireceğiz. Bu E B A T V S D ve H D olarak yayın yapmakta. Eğer S D cihaz kullananlar varsa S D frekanslarını girecekler. H D cihaz kullananlar varsa H D frekanslarını girecekler. E, ben bu frekansları daha sonra e, videomun altında yorumlar kısmında paylaşımda bulunacağım. Oradan siz değerli dostlarım, takipçilerim e, frekansları girersiniz, kanalları ayarlarsınız. Çocuklarınız o şekilde uzaktan eğitimini almaya çalışırlar. Evet, şöyle bir ayarlamasını yapalım. Öncelikle TürkSat dört A'yı bulmamız gerekiyor. Daha sonra burada bir frekans değerini girmemiz gerekiyor. E, bu ilk önce S D kanalı girelim. S D kanalımızın frekansı neydi? on bir dokuz yüz on altı e, vertikal yani yatay otuz bin değerlerini girmemiz gerekiyor. Zaten bu frekans e, uydu cihazımızda veya televizyonlarımızda yüklü bulunmakta. E, eğer bulunmuyor ise elle girmemiz gerekiyor. Öncelikle bu frekansı bir bulalım e, frekans listemizden. Evet, şu anda bulduk frekansı. on bir dokuz yüz on altı vertikal otuz bin. Hemen şöyle okeyleyeceğiz. Daha sonra burada seviye ve kalitenin gelmesini bekleyeceğiz. Daha sonra arama yapacağız. Şöyle aramayı da yapalım. Hemen şöyle aramamızı yapalım. Evet, kanallarımızı buldu. Şöyle kanallarımızı buldu. Hemen o kanallarımızı açalım. Siz değerli dostlarımıza gösterelim. Evet, şöyle listemizi de açalım. E B A T V, evet. Şu anda bu e, lise kanal, e, kanalı. Bir tane var ortaokul. E, bir de ilköğretim var. Evet. üç tane. Bunlar S D olan kanallar. Şimdi bir de H D frekansındaki H D kanalları ayarlayacağım. Onun da aynı şekilde yapmamız gerekiyor. Şöyle ayarlardan manuel ayarlamaya geleceğiz. Buradan e, bu frekans değerini elle gireceğiz bunu da. Nasıl yapalım? Şöyle yeni frekans değerine gelelim.
Evet, şurada şöyle yeni yapıyoruz. E, frekans değerimiz neymiş bu H D kanalımızın? on iki sıfır seksen üç. on iki sıfır seksen üç. Sembol oranı ise on üç yedi yüz elli. on üç yedi yüz elli. Bu değerler girdikten sonra polarizasyon neymiş? Vertikal değil de horizontalmış. Yani dikey olması gerekiyor. Yatay veya. Ya şöyle frekansımız girdik. Şimdi seviye geldi. E, kalitenin de gelmesini bekleyeceğiz. Evet, kalite geldikten sonra şöyle aramamızı yapalım. Evet, buradaki kanallarımız da çıktı. Hemen onlara da gelelim. Şöyle kanal listemizi açalım. Evet. Evet, T R T E B A İlköğretim Bunu da hemen açalım. Görüldüğü gibi karşısında H D ibaresi var. Bunlar H D kanalımız. Frekans da hemen altında yazılı. on iki sıfır seksen üç horizontal yatay yani on üç yedi yüz elli. Bu neymiş? Bu ilkokul ka- kanalıymış. Bu da orta öğretim, ortaokul yani. Bir tane de liseler için var. Bu kanalımız şu anda yayına başlamış. E, ders saatleri olduğu zaman hocalarımız çıkıyor. Çocuklarımıza eğitimini uzaktan veriyor. Evet. <clears throat> Yapmamız gerekenler bunlar sevgili dostlar. Takıldığınız herhangi bir yer olursa e, video altında yorumlar kısmından yazarsanız sizler dost ve takipçilerimize yardımcı olmaya çalışırız. İyi günler diler. E, sağlığınıza dikkat edin diyelim.